Çakra nedir? Nasıl tıkanır? Nasıl açılır? Ve etki alanları nelerdir? Çakra nedir? Çakra sözcüğü Sanskritçe'de tekerlek anlamına gelir. Vücutta bulunan yedi temel çakra başınızın üstünden başlayıp omurganızın altında biten farklı enerji merkezleridir. Çakralar ihtiyacımız olan yaşam enerjisinin üretilmesinde bizi kuşatan enerji okyanusu ile düzgün bir biçimde iletişimde kalmamızda birinci derecede etkilidirler. Vücuttaki hormon üretimini sağlayan endokrin bezlerini de yönetmekte olan çakralar, ait oldukları bölgedeki organların görevlerini tam ve sağlıklı yürütmelerinden sorumludurlar. Çakralar nasıl tıkanır? Vücudumuzda daha fizik bedene intikal etmeden önce enerji bedenlerinde ortaya çıkan negatif enerjiler önce aurayı zayıflatmakta, delmekte, yıpratmakta, daha sonra da vücudun enerji kapıları olarak adlandırdığımız merkezleri, çakraları tıkayarak enerjinin düzgün dolaşımını engellemektedir. Çakraların hastalıkla ilişkisi. Hastalık, negatif enerji frekanslarının vücutta birikim yaparak zayıf buldukları bir bölgede eyleme başlamaları, o organ veya sistemde hakimiyet kurmaları ve böylece sistem bozukluğuna yani hastalığa yol açmalarıdır. Çakralar ve etki alanları. bir. Kök çakra. Bu çakra kuyruk sokumunda omurganın alt ucunda yer alır. Dolaşım ve üreme sistemlerine bağlıdır. Böbrek üstü bezleri ile ilgilidir. Bedendeki ilgili olduğu bölgeler omurga, kemikler, dişler, tırnaklar, makat, düz ve kalın bağırsaklar, prostat bezi, kan ve hücre yapımıdır. Bu çakranın tıkanması ise topraktan gelen enerjiye engel olur. Dolayısıyla birçok hastalığı beraberinde getirir. Cinsel güç kaybı, basur, kuyruk sokumu kemiği ağrısı, kalça kemiği ağrısı, romatizma ve düzensiz regl sorunları meydana getirir. Aşırı faaliyet göstermesi, fiziksel saldırganlığa, akılsız ve mantıksız bir cesarete, sınır tanımaz duygusal coşkunluklara neden olur. Bu insanlar hayatı umursamaz, takıntı düzeyinde cinsel istek duyarlar.
Yetersiz faaliyet gösteren kök çakrada kişi, tutku, hırs düzeyinde bir yönetme ve hükmetme dürtüsüne sahip olur. Sosyal alanda ve ilişkilerde ise ekonomik düzeyde aşırı tutumluluk ve hep onaylanma bekleyişi ve hayata karşı sürekli temkinli yaklaşım davranışları gösterir. Sürekli bir yorgunluk hali, dinlenememiş bir bedenden dolayı kişiler tepkici, saldırgan, kaba davranış biçimlerine sahiptirler. Kök çakranın zayıf faaliyet göstermesi durumunda kullanılabilecek renk kırmızıdır. Aşırı faaliyet durumunda önce yeşil renk, ardından kısa bir süre ve etkisini azaltarak kırmızı rengin kullanımı faydalı olacaktır. iki. Alt karın çakra. Göbeğin hemen altında yer alır ve cinsel ve üreme kapasitesiyle ilgilidir. Bu çakranın blokajı duygusal sorunlar ve cinsel suçluluk olarak açığa çıkar. Dalak, safra kesesi, pankreas ve böbrek üstü bezlerle birlikte üreme ve kas sistemi bu enerji merkezinin etkisi altındadır. Bu merkezin enerji üretmemesi bel omuru sinirleri, siyatik, bacaklarda uyuşma ve güç kaybı, böbrekler, rahim, idrar yolları enfeksiyonu, prostat gibi şikayetlerle kendini gösterir. Bu çakranın gereğinden fazla faaliyet göstermesi durumunda kişide bencillik, yönetme ve hükmetme eğilimleri, kendini beğenmişlik ve aşırı gurur gibi durumları ortaya çıkarır. Yetersiz faaliyet görülen durumlarda içe kapanıklık, duygularını ifade edememe ve davranışlarını çevre ve toplum isteklerine göre ayarlama gibi haller görülür. Bu tür durumlarda kullanılması gereken renk turuncudur. Bu rengin vücuttaki en etkin olduğu alan adele kas sistemimizdir. Aşırı kullanımı sinir sistemini olumsuz yönde etkiler. Bu nedenle yeşil ve mavinin tonları ile birlikte kullanmak gerekir. üç. Mide çakrası. Midededir. Kişisel güç, irade, öz saygı duygularımız bu çakra ile ilintilidir. Tıkanmasında sindirim sistemi ile ilgili sorunlar gelişir, karaciğer, pankreas, dalak etkilenir. Gastrit, kolit, ülser gibi rahatsızlıklar oluşur. Bloke olduğunda kızgınlık veya kendini kurban gibi hissetme duygusu verir. Çakranın aşırı çalışması sonucunda davranış bozuklukları görülür. Kişi hiçbir şeyi beğenmez, her şeyi eleştirir. İnatla savunan, düşüncelerini gizleyen, içten pazarlıklı bir hale gelir. Bu çakranın yetersiz çalışması halinde kişi toplumdan soyutlanmış, içine kapanmış, duygularını saklayan ve hep içine atan bir hale gelir.
Bu kişiler yeniliklere kapalı ve psikosomatik sorunları olan kişilerdir. Yetersiz faaliyetin tedavisi için gerekli olan renk sarıdır. Aşırı faaliyetin tedavisi için düşük miktarda sarı ile eflatun ve mor kullanılır. dört. Kalp çakrası. İlgili olduğu beden bölgeleri kalp, sırtın yukarısı, göğüs, göğüs boşluğu, ciğerlerin alt bölgesi, kan ve dolaşım sistemi ve deridir. Bu çakranın blokajında akciğer ve kalp hastalıkları, sırt ağrıları, kronik öksürük, astım, panik atak, nefes darlığı gibi hastalıklar ortaya çıkar ve sinir sistemi zarar görür. Bu çakranın herhangi bir sebeple dengesini yitirmesi diğer tüm çakralar üzerinde de aynı etkiyi gösterir. Sevgi ve şefkat duygularımızla ilintilidir. Kalp çakrasının gereğinden fazla faaliyet göstermesi durumunda sebepsiz kızgınlık, kıskançlık, cimrilik, aşırı kendine güven ve başkalarının hakkını umursamama gibi haller oluşur. Yetersiz faaliyet durumlarında kişiler daima kendilerinden şüphe eder haldedirler ve toplum ile çevre tarafından sevilmediklerini zannederler. Böylesi bir durumda yeşil renk kullanılmalıdır. Bu merkezin aşırı çalışması halinde pembe veya yumuşak kırmızı ile birlikte yeşil renk kullanılmalıdır. beş. Boğaz çakrası. Bu çakra düşük çakralarla taç çakra arasında önemli bağlantılar kurar. Duygular ve düşünceler, tepkiler ve dürtüler arasında köprü vazifesi görür. İlgili olduğu beden bölgeleri boyun, boğaz, çene, kulaklar, ses, soluk borusu, bronşlar, ciğerlerin üstü, yemek borusu ve kollardır. Bu çakranın blokajında boyun omur sistemini, burun, ağız ve ses tellerini etkiler. Ense, boyun ağrısı, faranjit, endokrinal sistemin bozulması, tiroid bezi hastalıklarına neden olur. Tiroid bezindeki birçok rahatsızlık öfke ve içerlemeden kaynaklanmaktadır. altı. Alın çakrası. Epifiz bezi yukarıya bakma yeteneği olan fiziki bir gözdür. Sezgilerimiz, duru görü, hayal gücümüz için gereken enerjiyi sağlar. İki kaşın arasında hafifçe yukarıdadır. Yüksek zihinsel güçlerin, hafızanın ve iradenin merkezidir. Fizik gerçekliğin ötesindeki tüm yaratılış düzeylerine bu merkezden ulaşmak mümkündür. Duyma, hissetme ve bazen de görüntü olarak algılama yapar. Varoluşun bilinçli algılanışı buradan yapılır. Bu çakranın blokajlı olması halinde sinüzit, konsantrasyon bozukluğu, göz tansiyonu gibi hastalıklara neden olur. Rengi laciverttir.
yedi. Tepe, taç çakra. Beyaz ve mor rengi ile birlikte bünyesinde birçok rengi taşır. Bu çakra, saf farkındalık olarak bilinen bilinç seviyesine karşılık gelir. Beş duyunun algılayamadığı zaman, mekan ötesi birlik alemiyle bağlantı noktamızdır. Bilgeliğimizin ve ruhsallığımızın gelişmesi ve anlayışımızın artması için gereken enerjiyi sağlar. Bedenle ilgili olduğu bölge asıl beyindir. Bu çakranın tıkanmasında başla ilgili sorunlar ortaya çıkar. Migren, baş dönmesi, tümörler, sinirlerin aşırı hassasiyeti, uyku bozuklukları gibi hastalıklar tetiklenir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve yayınlayacağımız videolarımızdan anında haberiniz olması için bildirim sesini açmayı unutmayın.